Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de sizlerle birlikte boncuk yapıyoruz. Yani kendime yapacağım. Bakın öbüründe, öbüründe e, kuzenim yaptım. Yani Emir'e yaptım. Emir Emir için özel yapacağım. Burada kalpler falan var. Böyle. Böyle. Nasıl yaptığımı da hiç hatırlamıyorum bu arada, biliyor musunuz? Neyse geçiyorum. Bunu artık öncelikle de söylüyorum. Doğru. Bu. Birincisi bu. Bir tane böyle aldım. Bir tane de makas lazım. Yine aynı makasımız. Bir tane de boncuk seti lazım. Böyle. Şimdi açalım. Bu arada bunları falan hep ben süsledim. Buraya kadar. Bakın böyle. Toka boka videosu da gelecek bu arada. Niye? Yapmamış mıyım? İki yeri daha kesek mi? Dur. Şuradan şuradan. Enter'a Ya, tamam. Şu ben şeydim. Özür dilerim. Şimdi gösteriyorum. Önce böyle harfler var. Önce böyle harfler var. Böyle. Sonra böyle şey var. Böyle. Çok güzel şeyler var. Bence güzel. Böyle. Böyle. Bir saniye. Bunlar yine bunlar saça dökülüyor bunların ikisi de. Yenemedik daha yani. Çünkü yani çıkacağını bilmiyoruz o yüzden. Yenemedik. Kendi videomuzu şöyle bakın. Ama böyle yapmışım ben. Ben inanamıyorum.
Kendime yapacağım bu kez. O zaman önce şunu yapmam lazım. Hallememize gerek yok. Ama sonuna geldik. on iki, on iki şeyi izlemiş kişi. Lütfen biraz aran yükles, yükseltin ya. Lütfen ya yükseltin. Bu kadar yeter. Şimdi annem bunu yap, yapıp <laughs> yaptırıp geliyorum. Ben yapamıyorum çünkü. Şimdi yapıp geldim. Böyle. Ama oluyor mu diye deneyeceğim şimdi. On, olmuyor bu arada herhalde. Oluyor. Oluyor evet. Bakın. Oluyor. Gözüme git. Bakın hazır. Biraz ara verelim biliyor muyuz? İki ben gazı içiyordum da. Yerine tekrardan koyuyorum. Burada düşer ama. Hop tamam. Şimdi. Ay nerede? Ben kendime şey yapacaktım da. Kayboldu. Heh, burada. Şimdi nasıl yapsam? Önce harflerini yaptım. A, anne. Sonra A nerede? Tamam vardı ha burada. Buraya kaçmış bu demiyor demek ki. I yok bu seste. N, Z, L. Ya. Bir saniye. Hemen, hemen görüyorum arkadaşlar, bekleyin. Bir tane bir şey buldum. Onu deneyeceğim ama annemin işi bitmesini bekliyorum. O zaman annemin işi bitene kadar beklerim madem. Gelin. Duman yıkadım. Kendimi. Kendimi gönderebilsem keşke.
Kendime ama maalesef. Ama gönderemiyorum maalesef. Şey oraya. Ay istediğim zaman ikiye bastım oraya. Ha tamam. Bir şey çıkıyor, ne çıkıyor? Bir şey çıkıyor, çıkıyor. Ben kendim gittim. Bir hızlandı. Sen çıktı, sen geldim. Ben, ben de sesini açacak, açacağım da siz duyun. Duyuyor musunuz?
Ya sen ilk tanıştığımızda hiç böyle değildin Ozan.
Biliyorum aşkım, değildim.
İyi o zaman. Nerede karşılaştınız ilk? Biz mesela ilk kantinde karşılaştık değil mi aşkım? Üzerine ayran dökülmüştü. Ben de peçete vermiştim.
Abi sen başıma bela mısın ya? Ya git buradan ya, çık hayatımdan.
Neyse aşkım gel biz biraz yürüyelim. Benim sana dünyanın en güzel kızı olmanla ilgili anlatacaklarım var.
Evet Ozan.
Ne evet aşkım?
İlk karşılaştığımız an.
Ya Selin'cim şaka yapıyorsun herhalde. Değil mi? Yani hani bak ne güzel baş başa kaldık. Böyle sarılalım bitsin artık bu iş ha.
Hayır Ozan, ilk karşılaştığımız an diyorum.
Ya hayatım sen de beni iyice unutkan yaptın ya. Sınıftaydık tabii ki, böyle yan yana oturduk baş başa.
Hayır Ozan, bahçedeydik ve keşke hiç karşılaşmasaydık diyorum.
Selin. Aa Kıvılcım. Ne işin var burada?
Üzüldüm Ozan. Ya bu kadar ufacık bir sebep yüzünden böyle büyük bir tepki vermeye ne gerek vardı? Bu Selin'i hiç anlamıyorum.
Kıvılcım ben hiç selamda sevmiyorum.
Ya ben de hiç anlamıyorum ki bu kadınları ya.
Selin temizliğini yapıyor hayatım.
Aslında Kıvılcım'ı.
Bununla ilişkine tuzu biberi.
Hiç sevmiyorum.
Sen gel otur şuraya, gel gel. Gel.
Kesinlikle kızacağım. Siz anneme söyleyeceğim birazcık da olsun. Geldim. Bakın bunu yoldum. Şimdi koparacağım bunu. Maalesef olmadığı için maalesef koparmam gerekiyor. Kopardım gerçekten de. İnanmıyorum. Şunları hemen şuraya koyayım. Allah. Şunları da almam gerekiyor bana.
Hmm. Bir saniye, bir saniye. Nazlı. Ne? Bir saniye. Ha, Hira, hi. Nasıl ya? Ha, la, la. I, I, M, I, tamam. Hmm, şunları koyalım. Şimdi tamam. Ama daha bitmedi. Çok güzel yapmam gerekiyor. O yüzden bu boncukları kullanacağım. Böyle boncuklarım var. Çok güzel olacak. Hmm, dur. Şunları, şu pembe boncukların hepsini toplayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi değişik değişik boncuklar topladım. Tamam mı? Şimdi göstereceğim pembe topladığımı. Bu boncukları ay Allah. Bu boncukları topladım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi ise aa, bir tane var. Tamam nasıl oraya. Şimdi o zaman başlayabiliriz. Bilekliğim yine şey kayboldu. Yine mi kayboldu ya? Hmm. Bu değil, bu öbürü. Nerede? Arkadaşlar siz görün nerede olduğunu. <laughs> Arkadaşlar bakıyorum. Ama yok her yerde. Tövbe tövbe, nerede bu? Nerede? Nerede bu arkadaşlar ya? Heh, buldum. Bakın buldum. Şimdi o zaman bütün Yaptığım kadarıyla. Bunu atıyorum, atıyorum, atıyorum. Biraz dinlenme molası. Daha yeni başladım ama olsun, yoruldum biraz daha. Kendime yapıyorum şimdi de. Arkadaşlar devam edelim. Annem ım, süpürge aldı, o yüzden durdurdum videoyu. Böyle gidiyor, bence güzel. Sen ortaya koyacağım. Kıvılcımın Ozan'ı kaldırıyor, kandırıyor bu arada. Hmm, biliyorum herhalde ben. Bakın böyle. Bence gayet güzel. Tam şu ortada yapmayı düşünüyorum. Bakın tam şurada. Mesela bakın nasıl gidiyor renkli renkli. <laughs> Bir saniye yapıyorum hemen. Na Nas Nars Nar Nazlı Kaç Allah Ye İ Hi Hira Hira Ve bitti. Bakın nasıl oldu. Buradan. Anne gayet güzeldi. Şimdi anneme bunu koruma yapmasını. Çok büyük oldu bu arada bu. Sen olsun, büyük olma. Büyük. Arkadaşlar ben bunu tekrar yapıp geliyorum. Evet yaptım. <clears throat> Ama sadece iki boncuk boncuğu takmadım o kadar. Birinci, iki, bir, ikincisi nerede bu? Buna bak, içime falan mı gitti? O kadar da değil. Yok vallahi. İçime falan mı girdi acaba? Sadece şu iki boncuğu takmadım bu kadar. Bakın. Şöyle oldu. Yani güzel oldu. Ben de bunu taktım, geliyorum hemen. Şimdi yaptım. Bunu keseceğiz uçlarından. Bunu kesmeden önce şunları koymam lazım şöyle. Şu şu uç, uçlarına bak, şuradan. Şuradan keseceğiz. Allah. Şimdi keseceğiz. Hazır mısınız? Kestim. Bakın böyle. Şimdi takacağız. Dur bir saniye, bu koruma olmadı. Bu koruma. Nasıl oldu? Hiç sıkmıyor. Tam oldu, bakar mısınız? Bence süper oldu. Siz ne, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu videodan sonra Toca Boca videosu gelecek. Onu beğenirsiniz Toca videosu da. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.